Hoş geldiniz gençler. Bugün sonunda win aldığımız bir maç var. Onu paylaştım sizlerle. Nasıl mı win aldım? Bakalım.
Kanka bizi nerede atalım fişeği?
Pochinki, Pochinki.
Aynen Pochinki'de o arkadaki tekli ev var ya.
Pochinki.
Az önce durduğumuz. Orada duralım. Fişeği atalım, gelenleri de vuralım. Aslında mantıklı ha. Hani başka bir binada böyle orayı gören. Ha girdi girdi girdi.
Arkadan bir kişi daha geliyor beyler.
Kanka ben bayağı bomba attım. Nuroloji bomba attım.
Tepede. Tepede. Ah be bayılttı beni ya. Balkonda beyler ikinci kat.
Beyler uzaktan biri attı.
Biri beni kaldırabilecek mi müsait biri?
Melik abi geldim. Geldim Melik abi.
Eve mi, eve, eve mi geleyim?
Geldim Melik. Yani eve sürünebilirsen tabii çok daha tatlı olur ama canın gidiyorsa bekle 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 bekle.
Eve mi geleyim? Yo yo dur geliyorum dur. Ay biri attı kafamı.
Hayır hayır. Nereden attı?
Balkonda
Ya arkadan ya Melik abi. Aldım kayanın orada şerefsiz ya.
Beyler bana yardım.
Neyse.
Bana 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 bana.
Ali çıktı Ali. İyi bari leşimi aldın Ali.
Ya Melik abi. Deniz hiç şey var mı? Deniz aracı şey falan.
Çok çok uzak değil aslında denizde.
Yok. Bence
İhtiya ihtiyacınız varsa gidin alın.
Bence de yok abi.
Marked a location.
O zaman gerek yok.
Meto bak aynen. Tam kayanın arkasındaydı.
Ne yaptı zaten?
Salak. A altı X var isteyen var.
Emin. Sende A V M vardı değil mi Meto? Şöyle bir A U.
Bence pusun gitmeyin ya.
Oy, oyun kastı ha Meto, oyun kastı. Ben de gitmiyorum.
Marked a location.
Neredeler ki göremedim ben.
Drop'a gittiler.
Ay.
Hepsi bir başka. Sağda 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 sağda. Hadi sağda. Hadi hayır ya. Bayılacağım Ali can bas.
Abi bastım abi.
Bence bassın.
Abi bu nereden sıkıyor ya, göremiyorum, hiç yere yatmış herhalde.
Ben de bakıyorum da göremiyorum ya.
Nuroloji. Görebildin mi?
Melik abi.
Aha ya. İyi gördüm ben onu.
Öldü mü?
Bak drop'un dibinde, drop'un dibinde.
Yok yok yok, biri hayatta.
At onu Ali, Ali önünde, Ali, Ali önünde.
Abi hani?
Arabanın orada Ali. Arabanın orada.
Marked a location.
Ha?
Geliyor ya, ayak sesi var şerefsizin. Ah.
Öldüler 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 öldüler.
Vay.
Kanka yok yok, onu aldım onu aldım onu aldım. Aynen. Aynen aynen aynen. Şuraya bir yere yatmıştı bak.
Öldü öldü orada. Ha öldü bak. Ne aldın Ali? Bayağı bir indin kalktın.
Can abi.
Tren bayağı bir indin kalktın, ne aldın?
Abi vallahi burada ne varsa aldım.
Lan kutular doludur zaten.
Gelin gelin gelin.
Ulan ben hiç oynayamadım ha.
Kanka hiçbir şey yok. Hadi gidelim.
Watch out!
Bura ne yapıyorsun? Adam usta ya.
Araba sürüyorum reis.
Adam reis ya.
Marked a location.
Kanki solda, solda sol aynen Meto. Aynen solda tepede durdu ha.
Solda solda.
Bence o orada kaya var ha.
Kayanın
Git.
Marked a location.
arkasında. Gitme gitme gitme.
Dur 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 Meto.
Aha. Yapın Ali ha. Ne yapıyorsun Ali? Bak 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 bak. Güzel.
Tamamdır. Çocuklar hallettiler abi.
Buraya nasıl çıkmış lan bu orospu?
Meto. Gel gel Meto. Senin ora biraz. Şunda kar doksan sekiz var. Seviye üç kask var tertemiz.
Marked a location.
Alttakinde.
Oho bayıldım.
Kanka. Ha beyler.
Marked a location.
Hacı geliyor aynen.
Araba var orada. Aha.
Marked a location. Marked a location.
Ali önünden geçecek Ali.
Tamamdır.
Bomba at Ali. Bomban var mı? Ayak sesi geliyor.
Kanka şurada mı ya? Kulübe dediğin şu mu?
Marked a location.
Emre mi?
Bak evde çatışıyorlar ha.
Marked a location.
Ben ona fokuslandım.
Mete drop temizleme konusunda iyi.
Officer, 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 D, D, M, M, D, D, officer, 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 M, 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 M.